Günümüzde bağırsakla ilişkili rahatsızlıklar oldukça artış göstermektedir. Bunun temel bir sebebi var. Biz bu sebebe bilimsel olarak disbiyozis diyoruz. Bağırsağımızın içinde iyi ve kötü bakteriler var. Bunlar normalde bir denge halindedir. İyi kötü bakteri seviyesi bu şekildeyken çoğunlukla kötü bakterinin arttığı durum disbiyozis olarak nitelendiriliyor. Tabi bu disbiyozis yani flora bozukluğu olduğu zaman hastalıklar da baş gösteriyor. En sık gördüğümüz huzursuz bağırsak sendromu, intestinal aşırı çoğalma sendromu, ülseratif kolit, Crohn, bağırsakta polipler, kolon kanseri gibi geniş bir spektrum içinde birçok rahatsızlık görülebiliyor. Disbiyozisin temeldeki problemi dışarıdan bir müdahale olmasıdır. Yani disbiyozis normalde hiçbir şekilde müdahale olmazsa kendi kendine düzelen bir olaydır. Ama bu olayın oluşmasını engellemek için neler yapılıyor? Mesela antibiyotik kullanımı, hazır paketli tüketiminin artması, işlenmiş gıdaların tüketiminde artış olması. Yani kısacası aslında bizim özellikle pandemiden sonra hazır gıda tüketimimizin artması aslında bir nevi bağırsak probleminin artışına da yol açmıştır. Bunun dışında tabii neler olabilir? Mesela artık artmış mikroplastik yükümüz, yediğimiz içtiğimiz kaplarda mevcut olan kimyasal maddeler, disbiyozis dediğimiz durumun gelişmesine yol açıyor.